Ve Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram. Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek. Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun. اَلَّذ۪ينَ يُصْلِحُونَ مَا أَفْسَدَهُ النَّاسِ. Ve o arada birisini soruyorlar. Günün erlerinden birisini soruyorlar. Sen falanı tanıyor musun? Samsunlu hocayı tanıyor musun? Cemaat Samsunlu hocayı çok iyi tanır. Tanımayıp, tanımıyorum deyince nasıl tanımazsın canım? Ne anlatıyor bunlar size? Siz belli bir bezmin, belli bir dönemin sadık ve masduk insanlarını, sıddikiyeti temsil eden Hazreti Ebubekir'den, Farukiyet ve adaleti temsil eden Hazreti Ömer'e, Kur'an'ın hakaikini temsilden, nurlu bir insan manasına, Zünnureyn'den Hazreti Haydar-i Kerrar'a kadar nuranilerle temsil eden bir cemaat sizin için yad-ı cemil olarak kalıp gittiği gibi, isimlerini anarken bunların, zannediyorum çoğunuz da benim gibi bir aşık maşuk münasebeti içinde Ömer derken burnunuzun kemikleri sızlıyordur. Bakın bu işin bir yanı, haklarıydı bu. Başımı, mücrim başımı kaldırım taşı gibi ayaklarının altına koysamdı değerdi onlar için. Siz de hepiniz koysaydınız değerdi. Ama benim arz edeceğim şey o değil. Bir gün gelecek, sizin de içinizde bilinenlerinizin ismini yazacaklar. Canım çıksın, o Ashab-ı Resul, Veda haccında Allah Resulü'ne yüz bin sahabi iştirak etmişti veda haccına. Yüz bin sahabi vardı. Halbuki en hacimli kitap olan İsabe kitabı ancak onlardan on bin tanesinden bahsediyor. O doksan bin sahabinin adını bilmiyoruz. Nerede doğdular, nerede neşet ettiler, nasıl bir destan yazdılar, dine nasıl sahip çıktılar bilemiyoruz. Bir gün gelecek, bir asır sonra, iki asır sonra, ilim ve irfanıyla dini mübine İslam'a hizmet edenleri, tepesinden tırnağına kadar ter içinde, iktiza ettiği zaman canını dahi rahatlıkla vermeye hazır ve amade.
Bu ikinci destanı yazan insanlar hakkında da isabeler, istiaplar, üstülgabeler yazacak. Bu bezmin kahramanlarının destanlarını dile getirecekler. Bir gün diyecekler ki, Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem birinci planda hizmet eden ilk garipler, ikinci planda onun yüce davasına omuz veren ruh ve irade insanlar. İnsanlığın maküs kaderini değiştiren ruh ve irade insanları veya Allah'a vefa borcunu yerine getirmek için inim inim inleyen insanlar. Rabbim bizi onlardan eylesin. Ben o ruh ve iradenin derinliklerine, buğutlarına dair bir iki misal arz edeceğim. Tabi en büyük ruh ve irade insanından. En büyük ruh ve irade insanı, en büyük garip dedim. Efendimiz'den daha garibi yoktur. Ayşe-i Sıddika validemiz, kadınların en büyüklerinden biri. Oturup onun münakaşasını yapacak değilim. Fatıma Zehra mı, Hadice Kübra mı, Ayşe-i Sıddika mı? Ama şurası muhakkak ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona Hatice-i Kübra'dan sonra ayrı bir teveccühü vardı. Vahyi onun evinde nazil oluyor diyordu ve meleği alaya yükselirken mübarek başı o anamızın ayaklarının altına başım kaldırım taşı, o mübarek anamızın göksünde Allahümme errefikal a'la dedi. Ruhunu Allah'a teslim etti. Hayır estağfurullah. Yer değiştirdi. Bizim buğuttan ayrıldı. O yine sizin içinizde, yine gönüllerinizde, yine selat ve selamlarınıza cevap veriyor. Buğut değiştirdiği için siz onu göremiyorsunuz. Ama o sizinle beraber. İyilikleriniz ve güzellikleriniz onu mesrur ve memnun ediyor. Kötülüklerinizden de çok müteessir oluyor. Azizun aleyhi ma anittum, harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. İlk garip Hazreti Muhammed Mustafa ve Ayşe-i Sıddika soruyor. Hel eta aleyke yevmun eşedd min yevmi Uhud? Ya Resulallah, Uhud gününden daha şiddetli bir gün gördün mü? Anam bilmiyor, anam çocuktu. Allah Resulü'nün Mekke'de çektiklerini bilmiyor. Yollarına dikenlerin saçıldığını bilmiyor. Yolların upuzun olduğunu bilemiyor. Önünde ateşlerin yakıldığını bilemiyor. Bıçakların gayızla bilendiğini bilemiyor. Kılıçların başında hınçla döndüğünü bilemiyor.
O Uhud'u görmüş. Uhud'un hakkını vermiş. Yaralıları tedaviye koşmuş. Allah Resulü'nün yanına koşmuş. Allah Resulü'nün mübarek başının yarıldığını görmüş. Bütün dişlerimiz tek diş uğrunda feda olsun. Dişinin kırıldığına şahit olmuş. Vücudundan kanların aktığını görmüş. Keyfe yuflihu kavmun şeccû nebiyyehum ve keserû reba'iyetehu ve huve yed'u ilel İslam dediğini görmüş. Nasıl o kavim felah bulur ki peygamberlerinin başını yardılar, mihverini parçaladılar. Oysa ki onlar Allah'a davet ediyordu. Leyse leke minel emri şey. Gönül koymuştu, koyabilir. Yerden göğe kadar hakkı vardı. Ama o darılmak için gelmiş bir insan değildi. Dayanmak için gelmiş bir insandı. Allah ona kendini hatırlatıyordu. Leyse leke minel emri şey. O durum seni alakadar etmez. Leyse leke minel emri şey'un en yetûbe aleyhim ev yuazzibahum. Allah onların tevbesini kabul buyurur veya onları azap eder. Bu iş öyle demek bana düşer mi bilmem. O mübarek ruha karşı saygısız olur, saygısızlık olur diye ürperiyorum. Seni çok alakadar etmez. Anam bunları gördüğü için bunlardan ötesini bilmiyordu. Onun için hel eta aleyke yevmun eşedd min yevmi Uhud demişti. Uhud'dan daha çetin bir gün gördün mü ya Resulallah? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona Akabe'deki vaka mıdır? Siyerin anlatmalarına bakılırsa Taif geliş gidişiyle alakalı gibi görünüyor ama fakat bu mübarek sözünün içinde لَقَدْ لَقِيتُ مِنْ قَوْمِكَ يَوْمًا أَشَدُّ عَلَيَّ مِنْ يَوْمِ أُحُدْ اَوْ كَمَا قَالَ. Uhud'dan daha şiddetli bir gün gördüm diyor Allah Resulü, yevmel akabe buyuruyor. Ve Abdi Yaleyl'in oğullarıyla karşı karşıya geldiğini anlatıyor. Abdi Yaleyl kimdir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem niçin bunlarla karşılaşmış? Ne işi vardı bu edep bilmeyen, saygı bilmeyen insanların yanında? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir ölçüde, esbab planında çok dikkatli konuşmak lazım. Mekke-i Mükerreme'de insanlara bir şey anlatma mevzuunda ümidi bir hayli hırpalanınca, bir hayli sarsılınca, Mekke'nin dışında kendisini dinleyecek muhataplar arıyordu. Akabe dediğimiz bugün büyük ölçüde Mina dediğimiz mıntıkadaki tepeler arasında Allah Resulü kendine muhatap arıyordu. Fakat bu arada önemli bir mesele, Allahu alem, Bi'seti Seniye'nin peygamberlik gelmesinin sekizinci senesi, amcası Ebu Talib'i ve zevcesi Hadice Kübra'yı da kaybetti. Ve buna, bu seneye hüzün senesi dendi.
Bu iki zat, biri mümin, biri onun vapuruna ayak atamamış. Limana kadar gelmiş, fakat vapur düdüğünü öttürmüş, hareket etmiş, yetişememiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin silkine dahil olamamış. O zincire takılamamış, bir halka olamamış. Mümini Hadice Kübra, onun vapuruna binemeyeni de Hazreti Ali'nin babası Ebu Talip.